Buyurun abla, hurma alın, hurma.
Rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون ne demek bilir misiniz? والتين والزيتون Kudüs demek, Mescid-i Aksa demektir. وطور سينين, Tur-i Sina dağıdır.
Ve hâzel beledil emin. Emin kılınan belde içinde bulunduğumuz şu Mekke'dir elhamdülillah. Evet, peygamberler diyarındasınız. Adem aleyhisselamdan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar binlerce peygambere ev sahipliği yapan Mekke-i Mükerreme'desiniz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cuma günü Mescid-i Haram'dayız, Mekke'deyiz.
Nasr suresi. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve re'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Ahir ayet devam ediyoruz. Bu sureyle alakalı, bu ayetlerle alakalı ne dersiniz, ne anlarsınız? Hepsi dedi ki işte fetih geldiği zaman. Bunlar aslında fethin müjdelesidir. Bu sure geldiğinde işte fetihler çağı başladı. Herkes öyle yorumlarken ayeti, peki Abdullah İbn Abbas sen nasıl yorumluyorsun diye sorunca Hazreti Ömer Efendimiz, Abdullah İbn Abbas dedi ki aslında bu sure Peygamber Efendimizin vefatını istiğfar et ve tövbede bulun Allah'a karşı. Ben bu ayet geldiği zaman, bu sure geldiği zaman bunu anlıyorum. Bunu anlıyorum. Ve Efendimizin de vefatı artık zaten yakınlaşmıştı bu sureden sonra. Diyor ki Hazreti Ömer, ey Abdullah İbn Abbas, ben tıpkı senin gibi düşünüyorum. İşte orada Abdullah İbni Abbas'ın ilmini, ilimdeki derinliğini, ayetleri anlamasındaki belagatını, ferasetini, basiretini Hazreti Ömer o yaşlı sahabelere de göstermek istiyordu ve gösterdi.
Çawa derbas bû? He? Baş bû. Eyvallah.
جلبناها قبل كذا.
ليه الله؟
ما يسمع الكلام وقعد.
Gel gel. Ben biliyorum, ben yukarı çıkamam.
Neresi biliyor musunuz? Burası Gölgelik Bahçesi.
Geceler üstüme çöker sessizce, adını anarım titreyen dilimle. Bir selam düşer Medine yolundan, kalbim uyanır salavat ile. Yeşil kubbe hayalimde nur, adımlarım yorgun, niyetim saf. Dünya yük olur sensiz kalınca, aşkın yeter bana, başka laf yok. Ravzada kalsam, secdede ağlasam, ya Resulallah deyip yansam, ümmetin yaralı, gönüller darda.